LUCESCU.
İyi hoca bence kötü insan, düşünülenin aksine. Yani pozitif ayrımcılığı beni çok rahatsız ettiği için. Ya mesela bir hafta şöyle bir şey oldu abi. Antep'teyiz. Bana da maçtan önce söylemiş. 3 gün sonra Lazio mu oynayacağız? Dedi ki Antep'te oynamıyorsun. 3 gün sonra Lazio maçı oynayacaksın, hazır ol. İyi tamam. Otelde toplantı var. 5'te toplantı. 5'e 2 kala LUCESCU 5'e 5 kala geldi toplantıya. Daha 5 dakika var. 5'e 2 kala geldi Ahmet Hasan. Yani daha dakikası da var. 1 dakika 2 dakikası süresi de var. Vay be bre dedi, sen çok disiplinsiz bilmem ne. Kaldırdı kağıdı. Ahmet Hasan yazıyor. Çizdi üstünü, Tümer yazdı. Ya şimdi bunu bir oyuncuya takımın önünde yaptığın dakika hoş değil. Dedi ki hoca ben bir dakika var. Hakikaten de bir dakika var. Tayfur'la yan yana oturuyoruz. Hepimiz saatimize baktık. Çocuk haksız değil yani. Ya dedi bu takımın disipline ihtiyacı var. Sen hep böyle yapıyorsun falan. Ben dedi böyle karar verdim. Dokundu bana. Gittik stada. Ben gittim Lucescu'nun hoca. Hoca bak ben beni bozmaz dedim yani. Tamam anlıyorum disiplin